Şu videoyu gördüm dün de açamadım.
Başlamış olması lazım
Şimdi bizi izleyen bir sürü kurye arkadaşımız var. Şef Moli'cim hoş geldin. Gündüzleri açıyorum yayınlarını arada bir. Yapıyorsun gene bir şeyler. Yanına ortak mı aldın sen? Bir tane arkadaş görüyorum sürekli yanında. Hayır kaza değil, bir yorumlar var. Şimdi asıl bence ne bileyim sosyal medyadaki yorumlar daha eğlenceli değil mi? Ya oğlum Joe 2'yi biliyorum arkadaşlar. Joe 2 geldi ya biliyorum. 3 kurye videosu var. Dur bakayım. Ha, kurye kazalarını izliyor abi, onunla bakabilirsin. Ha yardıma geldi arkadaşın. İyi olmuş ya, ortağı değil abi. Okey.
şu an.
Ya çok açıkçası işte çok fazla değil yani.
Sallama oğlum. <laughs> Cümle kuramadım. <laughs> Öncelikle abicim yepyeni bir tepkikolik bölümüne hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tepki kısmına abi geçmeden önce birçok kişinin merak ettiği bazı sorular var kuryelikle ilgili. Sana onu sormak istiyorum. Sonrasında online
Bir dakika bir dakika, orada biceps gösteriliyor. Bir şeyler yapılıyor orada.
birçok kişinin merak ettiği bazı sorular var kuryelikle ilgili. Sana onu sormak istiyorum.
Kardeşim benim.
Sonrasında online yemek siparişi uygulamalarında kuryeler hakkında yazılan yorumları okuyarak yorumlayacağız. Günümüzde sokaklarda artık sürekli motorlu kuryeler görüyoruz. Online market siparişleri, yemek siparişleri gün geçtikçe fazlalaşıyor.
Evet.
Peki abi sen günde ortalama kaç tane sipariş teslim ediyorsun?
Abi ortalama 30 diyeyim sana.
Yani günden güne değişiyor. Maaş günleri çok önemli mesela. Maaş günlerinden sonra artmaya başlar.
Evet.
Hatta şu insanların kredi kartı ekstresinin kesim gününe göre bile değişiyor ama ortalama 30 olduğu oluyor, 50 olduğu oluyor. Yani 30-50 arası diyelim.
Ortalama 30-35.
Genel olarak yani molaya çıktığın zaman da varsayarsak yani bir 11 saatte 25-30 paket gidiyor.
Biliyorum dünkü videonun olmadığını, biliyorum.
Yani tabii tabii hiç durmadan.
Ya hiç durmadan aslında sipariş teslim ediyorsun demek bu.
Yani bayram seyran olmadığı sürece, izinler olmadığı sürece insanlar evine artık sürekli eve sipariş veriyor zaten.
25 diyebiliriz ortalamaya ama hani rekorun ne dersen 50-60'lığım var. Evet.
Gerçekten bir günde 60 tane sipariş veriyorsun.
Bir günde.
Kaç saat çalışıyorsunuz ortalama?
12 saat.
Bir hesap yapıyorum mesela.
60 değil 50 dedim.
Ya 50.
50 dedim, 50 60 diyecektim, ortalama verecektim yine 50. Net 50.
Attığım belli
Siz hiç kadın kurye görmediniz mi ya? Var oğlum bir sürü.
olmasın diye.
Yok yok. <laughs> Net 50'm var.
Diğer mesleklerle kıyaslandığında kuryelik stresli veya zor bir iş mi?
Nerede çalıştığına bağlı yani.
Evet tabii erkekler kadar yok ama var.
Hangi şirkette çalıştığına bağlı. Ama kuryelik gerçekten kafanın çok rahat olduğu bir iş.
Ben de denk gelmiş.
Çünkü yaptığın bir şey yok. Yani açıkçası büyük bir vasıf da gerektirmiyor. Motor sürmeyi biliyorsan alıyorsun paketini götürüp veriyorsun. Alıyorsun veriyorsun. Çok bir stres yok.
Yani her işin zorluğu var ister istemez ama gerçekten zor. Yani ben ilk işe gireceğim zaman hep şey diyordum ya zaten motoru kullanıyorum, motoru seviyorum. Bunu işe dönüştüreyim diyordum. Bir de hani işte herkes işte 12 saat
<laughs> Bok stresi yok diyorsun yine. <laughs> Bir kere bence kuryelikteki en zor iş evet trafik mevzusu.
Bir kere iki teker üzerindesin, gidiyorsun. İkincisi bence müşteriyle muhatap olma. Ve aynı şekilde müşteri için de kurye ile muhatap olma. Yani kuryenin gerçekten efendi olması, düzgün olması, güler yüzlü olması restorana olan sempatini arttırıyor. E bir de tabii ki de yemeğin sıcak gelmesi. Genelde hep yorumlar bunun üzerine, işte 1,5 saat sonra geldi, niye geldi? İşte kuryede sıkıntı varmış. Bir de anlayışsız müşteri topluluğu. Çok enteresan tipler var. Mesela bir yemek geç geldiği zaman benim aklım önce ya bu yavşak nerede demek yerine ulan acaba başına bir şey mi geldi? Motor kullanıyor. Müşteri soru işareti. Müşteri. Kurye restoranın kadrosundan yani yemek götürüyor. Yemeği söyleyen kim? Müşteri. Müşteri kimdir? Yemeği veren kişidir. Yani parayı ödeyecek olan kişi. Amına koyayım nasıl hayatta kaldın? Nasıl girdin buraya da amına koyayım üye oldun, girdin, çete yazı yazdın, abone oldun. Çok enteresan ya. Kuryeler çok tehlikeli motor kullanıyor. Geçen arabayla kafa kafaya geldi adam, ambulansla götürdü. Araba kullanan biri olarak çok tehlikeli kullanıyorlar. Var. Maalesef ki var. Yani genelleme yapılır mı bilmiyorum ama sağ sol ters şerit dümdüz yetiştireceğim diye aşırı makasa giren kurye arkadaşımız çok. Kurye çok daha doğrusu. <laughs> Kaşık soru işareti atıyorlar.
Çalışmanın zorluğundan bahsediyordu. Ben şey diyordum hep yani 12 saat 12 saat
Acaba o kaşıkla alakalı olarak mı taşak yaptı? Ağzına sıçtım ama. <laughs> İnşallah öyledir. Tam tersi ise vay haline.
düşmez herhalde ya. Hani gelmediği zaman illaki oturursun dinlesin diyorum, öyle bir şey yok.
Ölüm tehlikesi çok yüksek olan bir iş. Diyorlar ki abi şu arkadaşımız kaza yapmış, yaşıyor mu diyorum. Hani bir yeri kırıldı mı, bir şey oldu mu yok. Yaşıyor mu?
Yaşasın yeter diyor.
Abi iyi hastanede. İyi diyorum çok şükür. Yani kuryelerin bir yeri kırıldıysa biz seviniyoruz. Çok fazla ölüm var. Basına çok yansımasa da.
Motosiklet kullanmak her zaman bir tehlike, hususi olarak da ticari olmakta. Stres bakımından
Sipariş iade edeceğim kuryeye nazik davranıyorum ama sanki kurye kendisiyle problem varmış gibi trip atıyordu. Kişisel algılasalar ve restoran canları gibi savunmasalar keşke. Abi insandan insana dediğim gibi yani ben öyle kuryeler tanıyorum ki burada aslan gibi çocuklar vallahi tak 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 işlerini aslan gibi yapıyorlar. Bazı kuryeler oluyor böyle zıplayıp kafa vurasım geliyor. Böyle bir yüzüne bakmıyor, bir küfür eder gibi yemeği böyle önüne atacakmış gibi davranıyor. Bir garip garip ya oluyor yani insanların işte gündelik yaşantılarındaki sıkıntıları birazcık yansıtmalarıyla alakalı. Ya şu soru işareti mevzusunu salmazsak yarrağı yeriz bak söyleyeyim oğlum. Tamam komik değil la artık yeter tamam. Her dakika yapmanın lüzumu yok. Bununla ilgili epik bir an olursa yapın. Her çete baktığımda bir soru işareti görüyor yandık oğlum. Yapmayın la. Bokunu çıkarmayın oğlum.
Sıkar bir süre sonra yani. Abi market sektöründe çalışıyorum. Kurye hizmetimiz de var. Her gün yaşadıkları problemler, maddi sıkıntıları ilk ağızdan diyorum. İşleri çok zor gerçekten. Şu an normal bir kuryenin ortalama maaşı ne kadardı? En son konuşmuştuk bunu ama şu an ne kadar? En son 13 ne demişler? 10K mıydı? 10-15 arası geçiyor değil mi? Ama motor kendilerine ait olmak durumunda diye hatırlıyorum ve sigortası yok diye hatırlamışım. Hatırlamışım ha. Artı bir. Modlar biraz şey yapsanıza, bir müdahale etsenize ya. Sohbeti bölüyorlar. 7,5 kalıyor reisim. 7,5. Cebe kalan 7,5 mu?
Da bence aslında stresli değil. Mesai saatimin 12 saat olduğunu düşünelim. 12 saat mesaim bitti. Evime gittim. Bir tane aklımda şey yok, iş yok. Bizde de böyle bir avantaj var. Benim mesaim bittiği anda kafamda da biter yani iş.
Geçiyoruz abi. Online yemek siparişi verdiğimiz sitelerde yer alan kuryeler hakkındaki yorumlara.
Evet, belli başlı noktaları var işte.
Onlara da şöyle bir hemen bakalım neler yazılmış.
Çok seviyorum.
Kuryenizi acil
20K civarı net benzin giderleri, muhasebecinin parası, akarı kokarı yemek falan 10 bin, 12-11 kalıyor diyen var. Ulan biri 6 bin kalıyor diyor, biri 10 bin kalıyor diyor. Nasıl oluyor la bu?
değiştirmelisiniz. Şirketin sahibi gibi havaları var. İnsanı dövecek gibi. Biraz güler yüzlü olur insan.
Restoran cevabı, o gün kuryeyi kovmuştum. Yerine ben geldim.
Bak bu çok ara çizgidir. Bazen bana da oluyor, tamam mı? Böyle kuryeyi getiriyor bir arkadaş. Ulan diyorum yani mekan sahibi olup olmasının bir önemi yok da. İşte hani, ya ayıptır söyleyeyim. Ya bu konulara girmeyeyim ya. Ayıp ya. Amına koyayım. Neyse.
<laughs> Abi çok güzel cevap ya.
Anladınız ama siz.
Gerçek mi acaba? Ben geldim.
Hani emekçiye gitsin istiyorsun ya o. Böyle garip bir arada kalıyorsun böyle. Ulan şu dükkanın sahibi mi bu değil mi acaba? Böyle bir, hani baş vereceksin. Veremiyorsun. O an ona mı ayıp olur bilmem neye mi? Bir arada kalma durumu oluyor bende bazen. Girme abi linç gider. Ya sikim linci amına koyayım. Çok da sikim de o anlamda söylemedim. Ayıp olur anlamında söyledim. Kolaçan ediliyor. Üzerinde yazarım diyorsun. Firma görüşü. Örneğin Vigo veya Trendyol gerçekten iyi para veriyor. Ha firmadan firmaya verdikleri paralar değişiyor. Bu abi YouTuber mı? Ha YouTuber. Motovlog falan çekiyor o zaman. Kolaçan motorcu bir YouTuber. O kendisi mi yoksa onun fanı mı?
Bayağı ünlüymüş. Vay be.
Dedim mekan sahibiyim zaten. Hiç geri vites yok. Yani mekanın sahibi benim, işine geliyorsa demek istemiş.
Evet. Evet.
Tank life yapmış orada.
Şimdi burada ya kuryeyi koruyor ya da gerçekten şirketin sahibi şimdi tabii.
Aynen. Yok. Abi şirketin sahibi ise sağlam lafını koymuş ama yine ayıp yaptı yani insan güzel güler yüz gösterir.
Şu anda sen de bana gülümsüyorsun.
E tabi yani mekan sahibi olup olması bir şey değiştirmiyor.
Zorunda değilsin yani. Ben de sana gülümsüyorum. Zorunda değilim. Ama bu bir artıdır yani. Bunu zorundalıkmış gibi yaparsan zaten olmuyor o iş yani.
Tabii değil mi? İlişkilerde.
Mutlu bir şekilde gülümseyeceksin. Mutlu olacaksın yani.
Ne bileyim kötü bir gün geçiriyordur. Her zaman insan güler yüzlü olamıyor yani, değil mi? Hani senin oluyor mu kötü günlerinde zor açtım gülümseme işte bilmem ne
Eyvallah serveri garam.
Mecbur tabii ki de.
yapma.
Ama ben tabii hep şey diyeyim yani o kapının eşiğinde anlık da olsa işte hani merhaba. Çünkü 3 saniyem 5 saniyem geçecek.
Evet, evet.
İşte ben buna rağmen bunu yaptığımda karşı taraf bunu yapmayınca diyorum ki ya aman Allah'ım.
Kimlerle uğraşıyoruz ya falan diye.
<laughs> Kimlerle uğraşıyoruz gerçekten.
Abi iki taraflı düşüneceksin. Ben tahmin edebiliyorum ya ne tipler vardır müşterilerde de ya. Böyle fırça atan, emirli konuşan, sanki onun böyle kölesiymiş gibi davranan. Vardır yani, adım gibi eminim.
Okey, devam.
5 oyun PUBG oynadım. 3 defa win aldık. Anayasa çalıştım. Arkadaşlarla halı sahada maç yaptık. Duş aldım.
Sipariş vermeden önce <laughs> mevsim yazdı, sonbahar oldu, öyle geldi. Lezzet desen yok, servis de yoktu. Yine de siz bilirsiniz.
Bu arada restoran bir üst sokaktaydı. Yani çok geç geldiğinde yakınıyor burada arkadaş da.
Aynen.
Burada biraz abartmış sanki ya.
Hani geç geldiniz deyip 1 puan vermek yerine bayağı arkadaş işsizmiş ki böyle bir de
Bir paragraf yazmış yani.
Burada şey var tabii. Hız, servis, lezzet. Bir de gıcık olunca hepsine bir verme durumu var ya.
düşünmüş mü acaba halı sahada maç yaptık. Başka yazdı kış oldu.
Mesafe olarak çok da önemli değil. Çünkü restorandan paket çıktıktan sonra benim 3 kilometre ile 3 kilometre mesafeye gitmemle 6 kilometre mesafeye gitmem arasında 5 dakika fark var.
Hmm.
Hani genelde restoranlardan çıkmıyor o paket genelde.
Eczacı deposunda çalışıyordum. Uçuk kremi. 25 kilometre boyunca beni 10 kez falan aradılar.
Ya mesela bana oldu bir gün çok geç geldi. Ya dedim bir şey mi oldu? Hayırdır geç geldin ya abi kız arkadaşla kavga ettik dedi. Biraz köşeye çekip tartıştık dedi. <laughs> Amına koyayım. Yemeği bir açtım. Donmuş böyle yağlar donmuş. Bağırıyor üstünden diyor ki hani dırdır çektim diyor yemek dırdır 1,5 saat. <laughs> Öyle şeyler olabiliyor.
Çabuk gelsin, çok acil, çok acil.
Ama bana bir yüksek ihtimal beni tanıdığından öyle şey yaptı.
Ya uçuk kremi ne kadar acil olabilir yani. Prezervatif.
Açtı işini yani.
Eczanede bekliyor adam, kalmamış elinde. Acil getirsin. Ya ne kadar acil olabilir arkadaş?
2 dakika dayanın.
Hani bir dayanıver yani.
<laughs> Abi ucundayım.
Eczaneye getirsem orada mı kullanacağım?
Ucundayım abi.
Biraz sakin olun ya.
Sipariş veriyor. Geç götürdük tamam mı? Siparişi artık iptal etmek aşamasına gelmiş ya da soğumuş. Götürüyorum kapıya. Ben bunu almayacağım. Abi arayıp söylesene.
Bir götürdüğünüz o restoran kuryeleri bilirler. Bir götürdüğünüz o adres bahşiş veriyordur değil mi? Kuryeler kendi aralarında şey yaparlar. Hani oraya denk gelmek için, o siparişi götürmek için şimdi bahşiş veriyordur.
Hani bir şey olduğunda atıyorum mesela o adres başkasına düştü ya.
<laughs>
Böyle yapıyor. Orası bahşiş veriyor bak oraya gidiyor. <laughs> Hızlı, hızlı git oraya diyor. Hadi hemen git bekletme falan oluyor evet.
Aynı şekilde suratsızdır, kapıyı çarpar. Hiçbir kurye onu sevmez. Eğer o mimliyse Oraya kimse gitmek istemez ve özellikle de onun yemeğe geç gider.
Peki mesela şey oluyor mu? Atıyorum geç
Amına koyduğum bir buz gibi hamburger ye de gör ebeninkini.
kaldınız. Bir bahane.
Ya
Nedir? En meşhur bahaneyi
Patron bu akşam bir puan gelecek, haberin olsun. Canın sağ olsun oğlum.
söylesene bana.
motor arıza yaptı. <laughs>
Her zamanki gibi lezzet efsaneydi.
Çok iyi dayanışma.
Kurye çok mutsuz gibiydi. Sırf o kendini iyi hissetsin diye 1 TL para üstüne almadım.
Orospu şey.
İnşallah durumu şimdi iyidir.
Ha.
Bunun tarihi çok önemli. Şimdi 1 TL çok değişti yani.
Bahsettiğiniz kurye bahşiş alır almaz işi bıraktı. Kendisini en son Maldivler sahilinde denize karşı Malibu içerken görmüşler. Mükemmel bir cevap. İşte ben de keşke bunları görebilsem. <laughs>
Adam 1 lira ya. Ha şimdi herkes 1 lira verse bir kıymeti vardı abi, senin verdiğin 1 liradan yani o hiç, hatta uyuz olmuştur yani.
1 lira.
Kapı açılsın diye o diyafonları, düğmelerini oraya böyle 5'er lira dizdik böyle. Hep durur orada. 8-10 tane 5 lira duruyor. Hani armayalım falan filan diye. Direkt çıkarıp oradan veriyoruz. Gerçekten bir süre sonra şey olmaya başladı. Hani onun hangi birine vereceğiz?
Ve para yetmez yani.
Hani gerçekten yetmiyor hani. Hem kurye tarafından anlayışlı olmak lazım hakikaten. Hem müşteri tarafından anlayışlı olmak lazım.
Evet.
Varsa ver. Yoksa teşekkür et. O bile gerçekten o vereceğiniz
Tabii kolay gelsin.
Oluyor tabii canım, nakit olmuyor, bir şey olmuyor. Bir de bazı biliyorsunuz restoran zincirlerinde kredi kartınla ekstra çekim yaptırmak istediğin zaman yapamıyorlar onu. Yani böyle McDonald's'larda falan olmuyor mesela. 100 liralık sipariş vermişsin, 130 çek diyorsun, 140 çek diyorsun. Abi onu biz alamıyoruz diyor. Nakit olmadığı zaman sıkıntı. Orada bile şey demek lazım hani, abi nakitim yok kusura bakma hani helal et demek bence güzel bir davranış. O zaman karşıdaki adam da tribe girmiyor yani.
Bir şeydi.
1 liradan çok daha mutlu ediyor insanı.
Bir keresinde abi benim evime yemek sepeti kuryesi geldi.
Benim chat bozuldu ya.
Verdiğim siparişin tutarını hatırlamıyorum. Neyse 50 lira verdim, kardeşim üstü kalsın kalsın diye ısrar ediyorum böyle. O da yok abi kalması falan diye. Ya kalsın diyorum. Yok abi kalması falan. Neyse dedim tamam ver. Yani herhalde bahşiş almak istemiyor. Öyle bir prensibi var. Çıkarttı 25 kuruş verdi. Bir utandım <laughs> yemin ediyorum.
Vallahi mı?
Bence daha çok tribe girer. Niye Salih? Ya bunu söylemek nezakettir oğlum. Niyetini belli edersin yani. Hani hiçbir şey söylemeden yüzüne kapatmaktansa bunu söylemek güzel bir davranış. Chat bozulmadı. Çaycı herkesi ban... Ne oldu lan? Chat bir durdu bende oğlum. Ha.
Ben de zannediyorum hani 3-5 lira bir şey kaldı.
Utandın mı?
Çok utandım ya. <laughs> Böyle baktım suratına. Dedim kanka kusura bakma ben çok kalmış sanıyordum.
Bahşiş beklentiniz var mı peki abi?
Yok, sıfır. Yani mesela eskiden çalıştığım zaman bir heyecan vardı. Giderim abi bu adres bahşiş. Ezberlerdik adresi. Bu adres bahşiş veriyor. Bu vermiyor.
Ha.
Bunu bilirdik yani. Şimdi bahşiş olayı online sipariş muhabbetinden dolayı tamamen gitti yani.
Ben normalde bizde mesela kapıya bırak git ya. Ben gitmiyorum. Ha, bırakıyorum böyle bekliyorum. <laughs> Biraz açayım.
Vallahi belki bahşiş isteği var.
Belki bahşiş verir.
Oluyor mu çok bahşişlere?
Hadi.
Yok olmuyor. Yani online'da olmuyor.
Günümüzde çok az.
Bir bahşiş olayı yok gibi. Belki dediğim gibi ki bölgesel de fark edebilir ama öyle çok da aman aman bir şey yok
Verilmiyor.
Gitmiyormuş.
yani.
Online bahşiş olayı var. Ya ona da şimdi bak şöyle söyleyeyim. Adam seninle kapıda kalıyor. Şimdi sen bozuk arıyorsun bilmem ne falan. O an öyle bir verme gereksinimi hissediyor. Vermeliyim falan. Ama adam seninle kapıyı kapattıktan sonra o tuşa basmıyor genelde.
Evet.
Basan da var. Teşekkür ediyorum buradan ama hani o şey yok yani artık. Bir beklentim yok öyle söyleyeyim. Ben maaşımı bekliyorum. Başka hiçbir beklentim yok.
Kuryeniz hız desibelini açtı. Ben böyle bir hız görmedim.
<laughs> Lakabı Speedy Gonzales'tir kuryemizin.
Lakabı Speedy Gonzales'tir.
Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Restoran cevap çok tatlı olmuş gerçekten.
Kaç dakikada gelmiş olması lazım böyle bir yorum için?
Değil mi? Hani güzel bu kadar hızlı denmesi için herhalde bir yarım saat diyorsa 20 dakikada falan mı gelmesi lazım yani?
20 dakikadan önce gelmesi lazım. Böyle bir yoruma ben 1-2 dakikadan aşağı gelen kuryeye yazmam yani açık konuşayım.
Gerçekten.
Tabii canım. Çünkü çok iddialı.
Yorumları çok seviyorum.
Hı.
Çok eğlenceli ve öyle bir şeyde bunun gibi aynı öyle bir cevaplar, öyle bir yorumlar var ki ya şey diyorsun ya nasıl aklınıza geldi ya bunlar?
Yiğit eyvallah.
<laughs> Hani nereden aklınıza geliyor abi? Otursan aklına düşünsen aklına gelmez.
Okuyor musunuz abi siz böyle restoran ya da başka bir yerden size gelen yorumları?
Abi ben bu yorumları okumayı genelde seviyorum. Yani daha doğrusu sipariş vereceğim bir restorana giriyorum.
Ya.
Oradan okuyorum. Bana yapılan yorumları çok görmüyorum açıkçası.
Çok görmüyorsun.
Aynen.
Kurye asker kaçağıymış. O yüzden çevirmeye yakalandı dendi. Siparişini verdikten 1 saat 25 dakika sonra müşteri saygın sıfır rezalet. Yani aslında olma ihtimali de yüksek.
Öyle mi?
Tabii yani sonuçta çok insan var.
Asker kaçak.
Çoğu erkek zaten. Yani hepsinin bir şeyi olabilir.
Açsın böyle miden gurulduyor. Ne oldu?
Tamam şunu sorayım. Bunun yalan olma ihtimali sence yüzde kaç?
Kelepçeyi takmışlar götürmüş.
Yani
%99.
Trafik polisi durdurdu. Ehliyetime bakacak. Ehliyetten tık çıktı asker kaçarsın. Bekle dedi asayiş gelecek. Bekle ki asayiş gelsin. Trafik ya şimdi işlem yapamıyor. Ben asayişi bekledim. Asayiş tutanak tuttu. Askerlik şubesine gittim. Tecil yaptırdım mesela. Bu ihtimal var ama hani öyle inzibat gelip koluna tutup götürmemiştir yani.
evet.
Artık götürmüyorlar
Bu ihtimal var.
Adam arıyor mesela.
zaten.
Nerede kaldı siparişim? Abi kaza yaptım. Ya da ben çok geç gidiyorum. Adam diyor ki ne yapacak? Neredeydin yani? Artık şirkete şikayet etmesin diye şey diyorum. Abi kaza yaptım. İşte yolda biriyle tartıştım ya da bir yere vurdum. Ne bileyim işte hastalandım. Çok bu tarz alanları çok konuşuyoruz yani.
Evet böyle
Allah affetsin.
Restoranın yalanı genelde şudur. Kuryenin lastiği patladı. Kurye kaza yaptı.
<laughs> İşte onu merak ediyordum. Kurye kaza yaptı ve lastiği patladı konularında ne kadar doğru söylüyorlar. Demek ki genelde %60-70 yalan dönüyor.
Kuryenin motoru bozuldu. Kuryeyi polis çevirdi. Bu arkadaş aşmış ya. Kurye asker kaçaydı. Bu
inandırıcı da değil. Hikaye var, senaryo var.
müşteriyle kafa bulmuş. Yani bayağı müşteri hani beklediğinden dolayı haliyle haklı olarak hani nerede kaldı bu kadar saat, bir saat deyince o da saygısız bir şekilde gerçekten müşteriyle asker kaçağı da polis çevir diye çevirmiş.
Aa durun, rapor geldi.
Başka bir
Esnemeyi unutma.
Bir saati geçti, çok oldu.
Hoş olmamış restoran cevabı.
Evet. Şöyle son bir yorumumuz daha var.
14 yaşında bir çocuğa motorlu kuryelik yaptırmak ilginç. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, haklısın. Bu yüzden ilk ve son siparişim olacak. Puan konusunda bu yüzden düşük verecektim ama yeni katılmışsınız. Ortalamanız bizden düşmesin. Yine de iyi niyetli.
Restoranın cevabı. Fatih Sultan Mehmet'in 12 yaşında sefere çıktığı bir geçmişimiz var bizim. Bu arada kuryemiz Mücahit 18 yaşında. İlginiz ve yorumunuz için teşekkür ederiz.
Abi burada Fatih Sultan Mehmet'in 12 yaşında sefere çıktı. Abi adam da yani. Kardeşim sen ya kuryeyle adam fethediyor falan, onun yetiştiği ortam yok.
Abartmış diyorsun.
Fatih Sultan Mehmet'in 12 yaşında sefere çıktı diye bir açıklama bu olamaz. O zaman bütün 12-13 yaşında çocuklar gitsin çalışsınlar yani.
Çalış.
Bu hoş bir şey değil. Gerçekten 18 yaşındaysa sıkıntı yok ama sadece şey yazabilirdi. Yani kuryemiz 18 yaşında ama küçük gösteriyor yazabilirdi. Ya kafa bulmanın alemi yok ya.
18 yaşında olup da çok küçük gösterme ihtimali tabii yüksek yani. Bu yorum yapıldığına göre büyük ihtimalle minyon tipli de olabilir.
Hı hı.
Ama 18 yaşında gayet normal bir yaş yani. Ehliyeti falan varsa.
Şimdi Mücahit kaç yaşında bilmiyorum ama ben burada müşterinin duyarını çok tebrik ediyorum yani. 14 yaşında bir çocuğun kuryelik yapmaması lazım. Ha elinden bir şey gelmiyorsa müşterinin yaptığı gibi bunu eşkere bir şekilde yazarsın. Sipariş vermeyi de kesersin. Yani Mücahit de muhtemelen 18 yaşında değil zaten. Bence yani 18 yaşında.
Evet, bence de. Bence de.
Ha niye 19 değil mesela? Böyle tam kılı kılına 18 yazıyor ki ihtimal olsun yani 20 değil 18.
Evet. Şimdi şunu da sorayım şimdi mesela 14-16 yaşındaki kişileri sen mesela hiç denk geldin mi kuryelik yaparken? Oluyor mu hakikaten böyle şeyler?
Oluyor oluyor abi. Çok küçük çocuklar çalışıyor tabii.
Küçük yaştaki çocuklar kullanılıyor diyorsun.
Genelde kendi çocuğunu falan gönderiyor o yüzden.
Ha öyle mi?
Tabii canım. Küçük çocuklar oluyor. Ya motor sürmeyi bilsin yeter.
Ehliyet
Havk koltuğun oldu. Ya o Havk koltuğa küçük bir upgrade yapacağız. Şimdilik onun böyle çok herhalde ağırlık mı verdim ya da onu aslında bana bir tık değişiklik yapmış olarak teslim etmiş olabilir. Arkaya yaslanma konusunda şu bir boşluğu var onun. Bunda yok. Daha dik durabildiğim için buna geçtim bir süreliğine.
yaşını 16'ya düşürdüler.
Ha öyle mi?
Motosiklet ehliyeti alabiliyor 16 yaşında çocuklar, çalışabiliyorlar. Keşke çalışmasalar. Ben hep şey düşünüyorum. 25 yaşına kadar gençler kuryelik yapmasın. Keşke öyle bir ülkede yaşasak. Deseler ki hangi sinemaya gideyim, hangi dili öğreneyim, hangi kitabı okuyayım, hangi arkadaşımla bu akşam bir yere çıkayım. Bunu düşünseler keşke. 16 yaşındaki çocuk kuryelik yapmasın ya.
Çok ucuza çalıştırıyorlar çocukları.
Doğru.
Konuşuyorum bak arkadaş bu iş bu paraya da yapılmaz. Hani yapma. Git başka yerde çalış. Çalışacaksan ihtiyacın olabilir. 16 yaşındasındır, ihtiyacın vardır. Olabilir, bunda bir sıkıntı yok ama bu paraya bu şartlarda bu işi yapma mesela. Ehliyetin yok. Sen diyorsun ki ben ehliyetim yok. Kaza yapsam motorumu iş yeri yapacak, öyle anlaştık. Yaya vursan ne olacak?
Evet tabii.
12-13 yaşında mahalle aralarında işte ufak dönercilerde çalıştıranlar da var.
Hmm.
Kesinlikle denetimlerin artırılıp bu çocukların çalıştırılmaması ve iyi şekilde yönlendirilmesi lazım. Bu toplumsal bir sorun aslında.
Evet abi yavaş yavaş bölümümüzün sonuna geliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz abicim.
Rica ederim.
Ağzına
Daha çok yorum alınabilirmiş ya. Çok güzel yorumlar var aslında.
Sağlık. Sonraki bölümlerde görüşürüz diyelim efendim.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun sonuna geldik. Videonun altına yorumlarınızı esirgemeyin. Benimle alakalı olan yorumlarınızı da lütfen yazın. Çünkü ben de yakın zamanda YouTube'a başlamayı düşünüyorum.
<laughs> Kardeşim benim.
Teşekkür ediyoruz abi. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Geçmiş olsun.
Bay bay.
<clears throat>